Her zaman herkes köyde, bayırda, dağda psikoloğa gidemeyebilir. Bununla ilgili birçok yöntemi denemek gerekiyor. Ya şöyle olursa ya böyle olursa diye düşünceler kafamıza gelirse ne yapacağız? Ne yapacağız? Önce bir su içeceğiz. Peki niye su içiyoruz? Günde insanın yaklaşık 3 litre yazları, kış aylarında da 2 litre gibi bir dikkat, odaklanma ve vücudun 3'te 2'si suyla kaplı olduğu için vücudumuzu aynı arabanın benzini gibi suyunu vereceğiz. Yemek yerken de zaten 3'te 1'i midemizin suyla kaplı ve dolu olması gerekiyor. 3'te 2'sine belki 3'te 1'ine yemek, 3'te 1'ine yine havayla dolu olması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi kainatta boşluk affetmiyor. Mutlaka eğer siz takıntı kaygılarınıza baş etmezseniz birçok endişeler ya şöyle ya olursa ya böyle olursalar yerleşecektir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bunun için kaygılarımızı karşımıza alıp toplantıyı açıp ya şöyle olursa ya böyle olursa diye takıntı randevu zamanı dışında, toplantısı dışında gelirseniz benim size tek ve yek bir cevabım var. Olursa düşünürüz. Bakın bu metot çok önemli. İnanın kendi hayatımda da kullanıyorum. Çünkü olursa düşünmek lazım. Biz hayatta her şeyi kontrol edemeyiz. Şimdi yönetmenin kalbini ben nasıl kontrol edeyim? Veya şu kanalımızın Business Channel Türk TV'nin oturduğu alanın sütunlarını ben nasıl kontrol edebilirim? Şu ışıkları ben şu anda nasıl kontrol edebilirim? Canlı yayındayım sayın seyirciler. Yani her şey, şu telefonun bataryasını nasıl kontrol edebilirim? Ama benim gücümü aşan veya kontrolü aldığım şeyler dışında sürekli bataryayı, sürekli muslukları, sürekli televizyonu, sürekli buzdolabını, sürekli havayı, civayı ben nasıl kontrol edeyim? Ben bir insanım, Tanrı değilim. <laughs> Bu yüzden dolayı sevdiklerimize, güvendiklerimize, yetkililere, görevlilere, işte nasıl diyeyim, hükümetimize, devletimize güveneceğiz. Ülkemize güveneceğiz, dünyaya güveneceğiz, diğer gezegenlere güveneceğiz. Anlatabildim. Başta Allah'a güveneceğiz. Ya şöyle olursa ya böyle olursa deyip bütün yolları, bütün köprüleri, bütün asfaltları, bütün hastalıkları biz nasıl kontrol edebiliriz? Şu anda böbreğim tıkır tıkır, kalbim şıkır şıkır çalışıyor. Beyin maşallah <laughs> anlatabildim mi? Üretiyor. Zeka maşallah Rabbim vermiş.
Çalışıyor. Beynimi ben şu anda her şeyi nasıl kontrol edebilirim? Ama ona bir aynı kumandaya basar gibi ey beyin, ey kalp, ey ruh, olursa düşünürüz. Dur artık, ben hayatımın keyfini yaşayacağım diyorum. Anlatabildim mi? Yani insanlar, affedersiniz, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ve anlaşa anlaşa anlaşırlar yani. İletişim kanallarını kurarak, bu arada yönetmenimden son 4-5 dakika işareti aldım. Hemen şöyle bir toparlayalım. Görüyorsunuz hayatımın direksiyonunda ve başroldeyim. Şu yanan ışıklar, dışarıda akan trafik, her şey benim hayatımın başrolünde. Sağ olsunlar oynuyorlar ve bu filmi bedava benim filmimde rol alıyorlar. Bunun da farkında olun. Güneş sizin için bedava doğuyor. Boğaz sizin için akıyor. Rüzgar sizin için esiyor. Horoz sizin için ötüyor. Affedersiniz, eşek sizin için anırıyor. Kötü insanlar sizin için sokağa çıkıyor. İyi insanlar hakeza sizin için sokağa çıktılar. En güzel elbiselerini ve kendi kostümlerini sizin hayatınızda rol almak üzere ve siz 5 kuruş ödemeden bunları bedava aldınız ama bu biraz bakış açısına bağlı. Eğer siz böyle bakarsanız hayatınızın direksiyonunda profesyonelce oturursanız her gün okur, izler, fikir eder, sebep sonuç ilişkilerini iyi kurar ve aynı zamanda hayat yolculuğunuzda sürece odaklanırsanız hayattan mutlu olursunuz, hayattan kâm alırsınız. Çünkü bu hayat yolculuğu sadece sonuca odaklanarak mutlu olamayız. Peki ne yapmamız lazım? Hayatta sürece de odaklanmak lazım. Mesela şu yayın bitse de bir rahatlasam, bir çay içsem gibi. Ya nedir bu düşünceler? Ankara'ya varsam şöyle olsa, üniversiteyi bir bitirsem, çocukları bir evlendirsem, bir dakika, paşaya kelle yetiştirmiyoruz. Anlatabildim mi? Hayatın akışı içinde bunu yaşamadan, bu nefesi almadan, bu hayatı, hayattan ders almadan, bu mutluluğu tatmadan nereye gidiyorsunuz? Yarın, yarın yaşanacak. Geçmişte yaşandı bitti. Sürekli dikiz aynasına bakarak veya sürekli geleceğe bakarak nasıl yaşayacaksınız bu hayatı? Şu anda olan meclisi, şu anda olan toplantıyı, şu anda olan sohbeti, şu anda olan canlı yayını kaçırırsınız. Sıkı sıkı tutunun, kaçırmayın. Bunun yolu nedir? İşte hayatta sürece odaklanmaktır. Süreçte yayın başladı, mutlu oldum.
Bir yayın başlasa da bir rahat alsam, bir anksiyetemi, kaygımı yensem demedim ya. Ya ben zaten ya o yol açık, yol açık. O yüzden yolum açık, kameralar çekiyor, ışıklar yanıyor. Evet, gözler fıldır fıldır oynuyor, değil mi? O yüzden hayatın tadını şu kalemin renginden tut, şu suyun tadından tut, bu yeni bir yaşam, yeni bir kariyer kupasının güzelliğinden tut, hepsini yaşıyorum. Şu kanalın içindeki stüdyodaki dekora dair her şeyin farkındayım. Evet, yaşıyorum. Çünkü bunu istiyorum. Çünkü yaşam benim kontrolüm altında ve yaşam kalemimi ben tutuyorum, ben imzalıyorum, ben yazıyorum. Ve bütün benim hayatımın başrolünü oynadığı filmdeki diğer insanlar da geçmiş, şimdiki ve gelecekteki insanlar da benim hayatımın filminde rol alıyorlar. O yüzden hayatının sürecine odaklan, bir gözünle de hafifçe geleceği planla. Aynı bugünün tadına %80'ini ayırıyorsan belki %10 da yani dikiz aynasına, yani geçmişimize bakabilirsin. Bunda bir mahsur yok. %10 enerjini de önüne bakabilirsin. Yani geleceğe bakabilirsin. Olay bu kadar basit. %80 enerjini şimdiki ana harca. %10 geçmişe, %10 geleceğe. O zaman ne yaptım? Bu iki el geçmiş, geçmiş, gelecek ve şimdi. Böyle tam gaz, tam direksiyon, hayat böyle akacak, akacak, devam edecek ve her küçük sonuçlarda da sizler göbek atıp, şükredip, dua edip mutlu olacaksınız. Her şekilde hem eğlence, hem eğitim, hem yeme, içme, giyme, hem sosyal hayat, hem kariyer, hem yaşam, hem arkadaşlar, hem çekirdek aile, hem kök aileler, hem akrabalar, gerekirse varsa tüm aşiret, tüm mahalle, tüm ilçe, tüm il, tüm bölge, tüm ülke ve tüm kıtalar ve tüm dünya, tüm yerküre ve tüm kainatla eş zamanlı ve hayatın tadını çıkartarak mutlu olacaksınız, mutlu olacaksınız, mutlu olacaksınız. Sizi mutsuz eden olaylardan bile negatif etkiler olan sinir, stres, trafik gibi durumlarda da daha da coşacak ve daha da mutlu olacaksınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programında kalın. Farkındalık ve Mutlu Olma Sanatı kitabımı okuyarak uyuyakalın. Sevgiler, selamlar. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Sizleri çok seviyorum. İnanın iyi ki varsınız. Hayatımın başrolünü oynadığım bu filmde yer aldığınız için size sevgiler, selamlar ve saygılar.